Pardon, e, tedavi mi eklediniz? Kalıp da müdahale Biraz karıştır, olur mu?
Çok, çok.
Tamam.
Diğer kedinin bir şey var mı?
O iyi.
Tamam, ona normal kuru veriyorum.
Yani ona
Bu şeyi, mama, onu ne yap biliyor musun? Böyle üçe bölebilirsin. Ya da ikisini.
Yoğun bakımı falan da alsın. O mesela dün şeyden gelen bir kedi. Enkaz altından çıkartılan AFAD yetkililerinin getirdiği bir kedi.
Bulamazsak bizim olacak. Veyahut da bulana kadar biz bakacağız.
Mevcut alanı en efektif şekilde kullanıyoruz.
Bilmiyorum ki Gökhan'ın yabancı mı
Şimdi şey Çetin'e söylüyorum. Çetin diyor Erbil diyor.
Ben de Erbil. Herkes Erbil.
Çetin.
İsim, soy isim alabilir miyim?
Ne olursa olsun çıktı.
Orada bir kişi iş yaptı. Hatta birkaç kişi yönlendirmiş de.
Evet evet orada bakıyoruz. Aha. Bu depremde sadece insanlar değil, birçok evcil dostlarımız, büyükbaş ve küçükbaş hayvanlarımız da etkilendi. Bizler de Malatya Veteriner Hekimler Odası olarak e, hemen hızlı bir şekilde organize olup e, Malatya Büyükşehir Belediye'mizden, e, Haytap Derneği'nden e, ve Türk Veteriner Hekimler Birliği'nin desteğiyle beraber e, böyle bir ortam oluşturduk. E, on Şubat e, Cuma günü itibariyle e, kliniğimizi hizmet, hizmete aldık. Bir sahra kliniği oluşturduk. E, buraya e, çevre illerimizden e, gönüllü veteriner hekimler, Bursa'dan, Konya'dan, Sivas'tan, Samsun'dan e, birçok veteriner hekim arkadaşımız geldi. Birçok dernek e, mama bağışında, e, hasta altı bezi, ilaç, gene takviye ürünler anlamında destek oldu bizlere. E, yaklaşık birkaç gündür e, iki yüzün üzerinde evcil hayvan, gene aynı sayıda büyükbaş ve küçükbaş hayvan e, sahada meslektaşlarımız gene tedavi ediyorlar. E, şu anda da e, Bursa'dan gelen gönüllü meslektaşlarımız gene enkazda bulunan bir kediyi tedavi ediyorlar. E, gene bunun yanında e, AFAD'ın, e, Kızılay'ın e, arama kurtarma köpekleri, Ee, başka ülkelerden gelen, dün mesela Meksika'dan gelen bir arama kurtarma köpeğinin gene tedavisi yapıldı. E, jandarmamızın e, arama kurtarma, cenaze arama köpeklerinin tedavisi yapıldı. Bu şekilde hizmetimiz devam ediyor. İnşallah önümüzdeki süreçte kliniklerimiz normal düzene geçene kadar burada yirmi dört saat esasına dayanarak hizmet vermeye devam edeceğiz.
Kalıp da müdahale ettiğiniz.
Çok, çok. Gönüllü hayvanseverler de sokakta bulduklarını getiriyorlar. AFAD gönüllüleri enkazdan çıkan, Kızılay gönüllüleri gene enkazdan çıkan e, kediler ve köpekleri getiriyorlar. E, bizim buradaki müsait olan arkadaşlarımız ihbarlara göre gidip hayvanları alıp getiriyorlar. Bu şekilde bir toplama durumumuz söz konusu. Bakımı falan da alsın. O mesela dün şey... E, tabii biliyorsunuz şu an yerleşim yerlerinde e, insanlar yaşamadığı için e, sokak hayvanları da hiçbir şekilde çöpten dahi olsa mama bulamaz hale geldiler. E, sabaha kadar gene ekiplerimiz e, mama dağıtımında bulunuyorlar.
Olacak. Veyahut da bulana kadar biz bakacağız.
Burada e, bizim öncelikli hizmetlerimiz acil müdahaleler. E, acil müdahalesi yapıldıktan sonra eğer serum alması gerekiyorsa burada hospitalize olan e, hayvanlarımızı hospitalize ediyoruz. E, daha sonra Elazığ veya Sivas gibi veteriner fakültesi bulunan bölgelere hayvan hastanelerine sevkini sağlıyoruz. Burada mesela az önce gelen köpeğimiz e, sahipsiz olduğunu düşündüğümüz, çipi olmayan e, bir kukır cinsi köpek. E, burada e, gene enkazdan çıkartılan günlerce susuz e, ve aç kalmış hayvanlara hemen acil müdahaleleri yapılıyor. Damar yolu açılıyor, serum veriliyor. Ardından yemek yiyecek pozisyona geldiği zaman zaten yaş mamalarımız mevcut. Anında takviyelerini yapıyoruz. Daha sonra da gerekse e, Malatya Büyükşehir Belediyesi'nin barınağına, gerekse sahiplenmek isteyenler varsa onlara veriyoruz. Yoksa da Elazığ ve Sivas'taki hayvan hastanelerine göndermiş oluyoruz. Hava soğuk, Şubat ayındayız. Geceleri eksi onları bulan bir hava sıcaklığımız var. E, hipotermiye giren e, aç susuz hayvanlar oluyor. Yine acil müdahaleleri yapıldıktan sonra vücut sıcaklıklarının tekrar yerine gelmesi için de yoğun bakım alıyoruz onu. İyi günde olduğu gibi kötü günde de biz her zaman evcil dostlarımızın ve insanların yanındayız. Her zaman da yanında olacağız.
Yemek yedi mi? Yedi. Güzel.
Görmüş müydün bunu?
Kusmadı.
Kedileri görmüş müydünüz?
Yanında
Tamam mı? Allah Allah.
Ha yok, pardon.
Baksana
Şey, şey yerine koyup verdim.
Ee, Bursa Veteriner Hekimler Odası bize talepte bulundu. Gönüllü veteriner hekim talebinde bulundu. Biz de gelebileceğimizi belirttik ve ihtiyaç bölgesi Malatya olarak belirlendi ilk etapta. Biz de hemen iki gün içerisinde gerekli şeylerimizi, ihtiyaçlarımızı belirleyerek, eksiklerimizi toparlayarak yola çıktık. Üç kişi geldik. Ekibimden biri veteriner teknisyenim, bir de köpek eğitmeni arkadaşımla beraber buradaki meslektaşlarımıza, yaralı hayvanlarımıza, insanlarımıza destek olmak için geldik. Yani ilk etapta tabii ki depremzede insanlarımıza yardımda bulunduk. Sonrasında da işte ihtiyaçlar artık biraz daha hayvanlara kaydıktan sonra biz de profesyonel mesleğimizi yapmak için, onu icra etmek için buraya geldik.
Mevcut alanı en efektif şekilde kullanıyoruz.
Burada işte deprem bölgesinden çıkarılan hasta hayvanlar var. beş gün, şurada işte bir hasta kedimiz var. beş gün boyunca sahibinin başında beklemiş enkaz altında. Sahibinin başından almışlar kediyi. E, şu anda böbrek rahatsızlığıyla uğraşıyor. Yemek yiyemiyor, su içemiyor. Bunun gibi hastalarımız var ya da yaralanan, işte kaçan, binadan atlayan ya da ev kedisi, ev köpeği olduğu için sokaktaki yaşam koşullarına uygun değil, sokaktaki diğer sokak köpekleri tarafından yaralanmış hayvanlara müdahalelerini yapıyoruz. İlk müdahalelerini, acil müdahalelerini yapıp yakındaki illere, e, teçhizatları, imkanları olan illere sevkini gerçekleştiriyoruz buradan. Onlar ağızları var, dilleri yok. E, bizlere emanetler. Dertlerini ifade edemiyorlar. E, o canlılara hizmet verebilmek, iyileştirebilmek, yardımcı olabilmek, karınlarını bir nebze doyurabilmek. Tabii çok güzel duygular bunlar yani. Bizim Semih Bey getirmiş onu enkazdan. Sizin kediniz mi?
Evet.
Tamam.
Vallahi
Kısım başladık da.
Şey yok mu? Mama aldı. Allah. Mama şey.